Merhaba, ben Eren Murat Medya Eren Murat. Bu da çok değerli dostum Onur Albayrak. Çok severiz kendisini. Hep yorumlarda soruyorlar bu yakışıklı çocuk kim falan diye böyle diye. <laughs> Kendisi Magnolia istedi. Ee, onu tadacağız. İlk başta cheesecake demişti arkadaş. San Sebastian falan yokmuş ama piyasada. Üzdü.
Güzel.
Güzel diyorsun. Nasıl aroma profilini tarif etmen gerekirse?
Balla muhallebinin uyumu çok iyi olmuş.
Hmm. Hmm.
Yapış yapış böyle yavaş akıcı bir kıvamda.
Hmm. Üst düzey.
O yüzden çok tatlı. Evet, çok tatlı.
Çok tatlı. Üst düzey mi peki? Üst düzey.
Tabii ki.
Güzel. Şurada da Çin hamsterları var. Onları da çekeyim biraz. Aha bir tanesi bak kanka. Bak bunun gözleri açık bak.
Hayvan dostu bir kafe.
Hayvan dostu.
Karşıda bir kedi var.
Tabii. Kedi kapmıyor ama onları.
Uyuyor.
Bak bu gözlerini açtı bak.
Abi kedi dost.
Bu ne yapıyor? Hop geri yerine girdi deliğine.
Abo.
Şunlar küçük bak. Şu açmıyor o yüzden de.
Uyuyor daha o.
Evet. Bu da bir white mocha olması lazım. One percenter.
Şurada.
Ben yüzde ikiye mi girmiştim üniversite sınavına? Yüzde üç mü?
Ne bileyim.
Yüzde üç buçuklu bir şey yapmıştım. Arkadaşım yüzde birden aza girdi. Sıfır virgül bilmem kaça girdi çocuk.
Abo.
Sonra nazar değdi ama çocuğa bir bilek güreşi yaparken kolu kırılmış elemanın. Allah muhafaza tabi.
Abo.
dört ay falan rapor aldı tabi. İlk dönem gidemeyecek eleman. Ama iyileşiyor şimdi, iyiye gidiyor.
Hmm.
Çok süper, çok başarılı dedik çocuğa, nazar değdirdik.
Maşallah dediğimiz iki dakika yaşamıyor.
Evet. Aha bak bu çalan şarkının ismi Düet. Şeyden.
Understand.
İşte.
Bu arada evet.
Aynen Boğa Düet. Sen de biliyorsun bunu. Bu şeyin opening'i normalde. Neydi onun ismi? Ha, Serial Experiments Lain diye bir anime vardı. Benim küçüklüğümde çıkmış galiba. A- iki bin onlu antik <laughs> günlerde. Daha böyle animenin ilk <laughs> modernleştiği zamanlarda. Daha Masataka anime <laughs> animeyi icat edici <laughs> zaman ortaya çıkmış yani.
İzlemek lazım.
<laughs> İzleyin. O şekil. İyi bakalım. Yani üst düzey <laughs> bir video oldu.
Evet.
Biraz yakında alt düzey videolar da gelecek. beş yüz abone özel videosunun çıkmasıyla aklıma yeni seri geldi.
Abo. Evet.
Üst düzey videolar, alt düzey videolar ve orta düzey videolar <laughs> şeklinde.
Üst düzey video.
Tabii. Bir de fiyat performans videolar. Fiyat Ege aldık falan <laughs> şeklinde. Yokuşu çıkamıyoruz, gitmiyor ama tabii iten arkadaşınız varsa fiyat performans, yoksa değil, bir ikiden yüksek alın falan.
İttirmek lazım falan. Yanınızda elbet bir yoldaş olması lazım. Vurdurması lazım arabayı, yoksa yok.
Tabii. Hani sıfır araba alıp parayla rezil olma <laughs> şovu falan diye böyle. Abi bir nokta bir milyon lira verdik arabaya. <laughs> Şaka bir yana elbet şey oluyordur ya. Hani Ee, şeyle nasıl diyeyim? Zorlaya zorlaya elbet çıkılıyordur da. Yani. Amaç o mu yani? Araba alıp zora girmek mi diyeceğim de. Bilenleri cevaplar.
O sırada Tofaş kullananlar.
Tabii gi- arabayı hayal gücüyle kullanıyor. <laughs>
Tabii sadece aldım var duruyor öyle.
Tabii vın diyor gidiyor <laughs> araba falan diye.
Stop şey yapıyor, çalıştıran bir saniye sonra stop ediyor değil mi? Gaza basınca.
Tabii. Hani insanların hayalleri ve duygularıyla giden bir araba oluyor yani. <laughs> Hopes and Dreams araba. <laughs> İyi bakalım. Üst düzey videoların devamı için takipte kalın. Hoşça kalın.